Herkese selamlar arkadaşlar. Gamma Screen'in 200'e 200 yeni nesil projeksiyon perdesini inceleyeceğiz. Perdemiz motorlu bir perde. Boyut Dijital'den satın aldık. Sağ olsunlar. Gerçekten satış sonrası müşteri memnuniyeti ve desteği açısından çok iyi bir firma. Kurulumunu yapacağız, montajını yapacağız. Yeni nesil Gamma Screen perdemizde arkadaşlar eskilere kıyasla daha kalın beyaz ve mat yüzey kullanılmış. Dolayısıyla eski Gamma Screen modellerine nazaran potlaşma olasılığı artık çok daha düşük. Ayrıca kasa rulosu için yeni modelleri full çelik olarak tasarlanmış. Piyasada satılan yerli modellerin aksine kasa içerisinde full çelik rulo kullanılmış. Yerli modellerde alüminyum bir rulo kullanılıyor arkadaşlar ve bu alüminyum rulo yüzünden V şeklinde potlaşma olasılığı çok daha yüksek oluyor. Fakat bu yeni nesil Gamma Screen modelinde rulo kısmı full çelik olduğu için potlaşma oluşumu çok daha düşük seviyede, hatta sıfıra indirgenmiş diyebilirim. Ben aynı zamanda Gamma Screen'in 240 santimlik farklı bir modelini salonumda kullanıyorum. Bu 240 santimlik modelde arkadaşlar salonda gayet memnunum aslında. Bu yeni 200'lük modeli de içeride yatak odasında kullanmak açısından satın aldım. Montaj konusunda değineceğim, göstereceğim. Bakın o kadar basit ki aslında. Şurada iki tane kanca var. Bu kancayı dübelle delip duvarınıza astığınız vakit perdenizin montajını çok basit bir şekilde yapabiliyorsunuz. Bakın kancaları gösteriyorum. Şurada normal bildiğiniz bir kanca. Sadece matkapla iki delik açıp kancaları monte ediyoruz ve perdemiz kullanıma hazır hale geliyor. Daha sonra bunun kablolarını dübelle güzel bir şekilde gizleyip ana ünitesini duvarınıza koyuyorsunuz ve böylelikle ortalıkta kablo karmaşası falan kalmıyor. Tabii bu perdeyi asarken mutlaka sizden tavsiyem, tek başınıza biraz zor olabilir. Şöyle bir su terazisi kesinlikle işinizi kolaylaştıracaktır. Bu önemli bir konu. Mat beyaz perdeyi daha çok LED projeksiyon cihazlarında kullanıyoruz. Lambalı nesil projeksiyon cihazlarında da kullanılıyor. Açıkçası ben mat beyaz perdeden çok memnunum. Lambalı tarzda bir projeksiyon cihazım olsa dahi onda bile onu tercih edebilirim. Açıkçası kontrast gri perdeler gündüzleri biraz güzel performans sergilese de benim kanımca gece performansları renkler bir tık daha soluk olduğu için ben kontrast griyi tercih etmiyorum. Kutu açılımına geçelim. Arkadaşlar ürünü Boyut Dijital'den satın aldık. Boyut Dijital'de Şöyle ki kendi web sitelerinde bu ürünün satışını yapıyorlar. Sağ olsunlar, Boyut Dijital'e telefon açtığınız zaman bakın telefon numaralarını aşağıda belirtiyorum. Taylan Bey olsun, Kürşat Bey olsun gerçekten çok yardımcı. Kullandığınız projeksiyonun modeline göre size hangi perde kullanmanız gerektiği konusunda mutlaka destek vereceklerdir. Ürün faturalı, bedava kargo ile geliyor. İçinden bakın duvara asmanızı yarayacak olan dübelleri de koyuyorlar. Kutu içeriğinden bahsettiğim şu soru işareti şeklinde kancalar, dübeller ve vidalar çıkmakta. Ayrıca rondela da koymuşlar sağ olsunlar. Arkadaşlar ayrıca üründe Boyut Dijital'e telefon açtığınız zaman özellikle Olgu Erhan olarak belirtirseniz size ekstra indirim sağlıyor firma. Sağ olsunlar. Bu perdeyi satın alırken şöyle ki hepsi burada.com'da olsun, N11 adresinde olsun birçok yerde özellikle ilanları var. Tabii ki hepsine Gamma Screen'in orijinal distribütörü Boyut Dijital olduğu için o temin etmekte. Fakat siz bunu direkt Boyut Dijital'den alırsanız size daha uygun fiyata gelecektir. Bunun sebebi ise şu: hepsi burada N11 gibi siteler satıcılardan yüksek oranlarda komisyon bedeli almaktalar. Böyle olunca da normal web sitesindeki satıştan EFT ile alımlarda güzel indirimler yapmaktalar. Bahsettiğim gibi ürünün faturası içinden çıkıyor. Faturanızı mutlaka saklayın. Gayet korunaklı bir şekilde geliyor perde. Size tavsiyem, eğer imkanınız varsa bu kutuyu atmayın. Sağa sola perdeyi götürmek istediğinizde, mesela yazlığınıza ya da herhangi bir yere götürmek istediğinizde çok rahat bir şekilde bu kutu yardımıyla taşıyabilirsiniz. Özellikle kutunun içinden çıkan köpükler, şu köpükler ve kutunun kendisini atmazsanız dediğim gibi daha sonra perdeyi sağa sola rahatça götürebilirsiniz. Çünkü perdenin montajından sonra çıkartıp başka bir yere takması gerçekten çok kolay. Bahsettiğim gibi sadece şu iki tane soru işaretine kancalarından takıyorsunuz perdeyi. Ayrıca içinden bakın şöyle daha uzun sallanımlar için takmak adına şöyle iki tane demir parçamız da çıkıyor. Kutumuzun içinden Uzaktan kumandamız, ona ait piller, ayrıca remote kontrol ünitemiz çıkmakta. 200 santimlik bir perdede kasa genişliğimiz arkadaşlar 228 santim. Birazcık büyük oluyor tabi. 200 santimlik perde aldığımız zaman kasa boyutu biraz daha büyük oluyor. Farklı boyları seçtiğinizde bu boylar değişecektir. Hemen en merak edilen konulardan biri, acaba ne kadar ağırlıkta? Bunun bir ölçümünü yapalım. Arkadaşlar perdemizin ağırlığı 7,5 kilo kadar. Bahsettiğim gibi perdemiz 7,5 kilo. Herhangi bir şekilde asma tavan ya da ne diyorlar onlara, alçıpan tavan tarzı yerlere özel dübeller vasıtasıyla bu perdeyi rahat bir şekilde takabilirsiniz. Kesinlikle duvarınızda bir sıkıntı yaratmaz ağırlık konusunda. Ama alçıpan panel duvarlarda özel dübeller var. Mutlaka o dübellerden kullanmanız gerekiyor. Motorlu perdemiz bahsettiğim gibi şu çengeller yardımıyla çok rahat bir şekilde duvarınıza asılmakta arkadaşlar. Şimdi tek yapmamız gereken matkapla iki tane delik delmek ve motorlu perdemizi duvara asmak. Ürünün açılır kapanırken gayet sessiz çalıştığını kesinlikle söyleyebilirim. Hatta sesini duyamıyorsunuz bile motorun. Gamma Screen'in bir önceki nesilinde bir tık duyuluyordu ses. Ama kesinlikle rahatsız edici değildi. Şu anda herhangi bir şekilde perdenin açılış kapanma sesini duyamıyorsunuz arkadaşlar. Sessiz bir şekilde açılıp kapanıyor. Ürünü ben içeriye monte edecektim. Fakat içeride delik delerken yanlış bir hesap sonucu tekrar delik delmem gerekti. Tam o anda da eşim eve gelince fırçayı yedik. <laughs> Maalesef içeriye takamadım şimdilik. Yatak odasını delme diyor bu kadar fazla. O evde yokken içeriye montajını yapacağım. Şimdi geçici olarak salonda diğer perdenin yerine taktım. Bakın motor sesi gerçekten çok az. Hiç duyulmuyor diyebiliriz.
Ayrıca ekleme yapmak istiyorum. 200'e 200 diye bu perde kare olacak diye bir kaide yok. Arkadaşlar 16'ya 9 formatında izliyoruz filmleri ve dizileri. Perdenizi ihtiyacınız kadar açacaksınız. Mesela ne kadar alanı kullanacaksanız perdenizi açıp görüntünüzü yansıtacaksınız arkadaşlar. 16'ya 9 şekilde tam ekranda perdeyi dolduracaksınız. Yani illa üst tarafta siyah şerit olmasına gerek yok. Biraz sonra projeksiyon cihazıyla tamamen görüntüyü oturtup denemeler yapacağım. Arkadaşlar diğer perdelere kıyasla şöyle söyleyebilirim. Bu perdede kesinlikle en ufak bir pot yok. Arka kısmı zaten siyah karartma yüzey. Arka kısmının siyah olması arka taraftan vuracak işte gün ışığı falan o tarz şeyleri engellemekte. Ayrıca cihazın gerçekten kusursuz olduğunu söyleyebilirim. Ya mesela ufak ufak böyle kıvrılmalar olabiliyordu diğer perdelerde. Gerçi o kesinlikle sizi rahatsız etmiyor aslında ama gene de bazı arkadaşlar bu konuya çok dikkat ediyorlar. Şu anda bu perdede en ufak bir potlaşma ya da pot kıvrılma bir şey dikkatimi çekmedi. Kusursuz bir şekilde, sessiz bir şekilde çalışıp işini yapıyor. Yüzeyin kusursuz olduğunu kesinlikle söyleyebilirim. Esas zaten görüntüleri yansıttığımız zaman şahane olacak. Biraz sonra o perdeyi deneme amaçlı projeksiyon cihazından çekimleri yansıtacağım. Otomatik olarak kumandasına bastığımız zaman üst tarafa geldiğinde duruyor arkadaşlar. Evet. Şu şekilde kalıyor perdemiz. Daha sonra kumandadan tuşuna bastığımız zaman aşağı doğru, aşağı doğru iniyor. Dilersek şu tuşa basıp istediğimiz noktada perdemizi durdurabiliyoruz. Gayet basit kullanımı. Kumandayı şu şekilde askı aparatı yardımıyla duvara da asabiliriz. Ben öyle kullanıyorum. Şu radyo kontrol ünitesinin kumandayı görmesine gerek yok. Çünkü kızılötesiyle iletişim kurduğu için bunu herhangi bir yere gizleyebilirsiniz. Dübeller yardımıyla kabloyu da güzelce yürüttüğünüz zaman kusursuz bir şekilde evinize monte edebilirsiniz. Hem tavana hem de dümdüz duvara asılma şansı var. Şimdi testlerine geçelim yavaş yavaş perdenin.
Arkadaşlar perdemizi tamamen açtığımızda 215 santim kadar bir uzunlukta siyah bölgeyle beraber bir alana yayılıyor. Açıkçası perdenizi tavana astığınız zaman yere kadar uzanacak kadar genişlikte. Bahsettiğim gibi yüzeyin gerçekten pürüzsüz olduğunu söyleyebilirim. Herhangi bir bombe ya da kavis, bir pot kesinlikle gözüme çarpmadı. Gayet kusursuz bir yüzey var. Hiçbir potlaşma yok arkadaşlar. Şu anda perdemiz inç hesabı yaptığımız zaman çaprazdan çapraza ölçülür arkadaşlar. 230 santim geliyor şu anda. Yani 230 santimlik bu görüntü 90 inçe eşit. En çok yapılan hatalardan biri, işte en büyük perdem olsun, ben en büyükte izleyeceğim. Bu kesinlikle yanlış. Oturma mesafeniz çok önemli. Eğer yakın mesafeden izleyecekseniz çok büyük bir perde almanız kesinlikle gözünüzü yoracaktır arkadaşlar. O yüzden size tavsiyem, bakın tabloda şu anda aşağı tarafta videoyu ekliyorum. Oturma mesafenize göre perde uzunluk genişlik ölçüleri. Buna gerçekten dikkat edin. Eğer çok kısa mesafede büyük perde kullanırsanız insanları izlerken kafanızı sağa sola çevirmeye başlıyorsunuz oturduğunuz yerden. Gerçekten çok komik bir durum oluyor ve yoruluyorsunuz. Gözleriniz de yoruluyor. O yüzden mesela şu anda 200'lük perde, 200 santimlik. Şu anda 90 inç görüntüyü aldık. 16'ya 9 şekilde. Perdemizi istediğimiz kadar açtık. Yukarılardan siyah kısımların illa da görünmesine gerek yok. Görüntü şeyinizi, projeksiyon cihazınızı tam istediğiniz pozisyonda ayarlarsanız eğer illa da yukarılardan siyah bandı indirmenize gerek yok. Yani 200'lük perde var, sonuna kadar açacağım, bu kare olacak diye bir mantık yok. Şimdi perdemizle 90 inçlik bir görüntü izliyoruz. Ve yaklaşık 3 metreden, 3,5 metreden gerçekten doyurucu ve keyifli bir görüntü veriyor bize. Perdenin netlik konusunda kusursuz olduğunu söyleyebilirim. Beyazlar olsun, siyahlar olsun gayet dengeli ve güzel.
Açıkçası ben salonumda şu anda 5 metreden gibi izleme yaptığım için 240 santimlik bir perde kullanıyorum. Ama eğer bu izleme mesafem benim 3 metre kadar olsaydı 200'lük perde, yani bu perde fazla fazla yetecekti bana. Arkadaşlar dediğim gibi en büyük perde en güzel perde değil. Ona çok dikkat edin. Bakarsınız boyun fıtığı olmuşsunuz film izlerken adamları takip edeceğim diye. Çok büyük perde almayın. İhtiyacınıza uygun perde alın. Bakın ölçüleri bahsettiğim gibi aşağıda gösteriyorum şu anda. Ayrıca perdenin evin içinde bütün ışıklar açıkken performansı da çok güzel. Buna şöyle bir örnek vermek istiyorum. Şu anda XGIMI H1 projeksiyon cihazı bağlı. Evet, evdeki açabildiğim bütün ışıkları açtım. Bakın şimdi. Yani perde evde ışıklar açıkken bile gayet güzel bir performans sergiliyor arkadaşlar. Yüzeyini gerçekten beğendiğimi söyleyebilirim. Şu anda bakın bir, iki tane ışık açık. Evin içi ışık deryası. Fakat perde gerçekten mat beyaz ve çok başarılı.
Bu kadar ışık varken evin içinde bu görüntüleri alabilmek, yani normal düz duvarda bu kadar canlı görüntüleri alamazsınız arkadaşlar. Ya da atıyorum kontrast gri bir perdede bilemiyorum, bu kadar canlı renkleri ışıklar açıkken alabilmenize imkan yok. Bahsettiğim gibi Gamma Screen yeni nesil perdeler gerçekten bu konuda çok başarılı. Hatta bakın ışıklardan birini kapatayım. Şu an kullandığım kameranın balık gözü efekti yüzünden aslında size küçük gibi görünüyor da bu boyut gerçekten devasal boyutunda. Yani 90 inç bir şey izliyoruz şu anda arkadaşlar. Şimdi bakın 40 inç televizyon bunun yanında yavru gibi kalıyor. Bahsettiğim gibi şu anda ürün soldan sağa 200 santim. Fakat inç hesabı yaptığımızda çaprazdan çapraza 230 santim gelmekte. Bu da tam 90 inç buna tekabül ediyor. 90 inç bir büyüklük gerçekten çok güzel. Eğer 90 inç bir televizyon almaya kalktığınız zaman ödeyeceğiniz para 12-13 milyar civarında. Tabi XGIMI H1 incelemem de var. XGIMI CC Aura incelemem var. Bu incelemeleri YouTube videosunun altında da bulabilirsiniz. Başarılı projeksiyon cihazları. Eğer Türkiye'den projeksiyon cihazı almak istiyorsanız kesinlikle Boyut Dijital'den, Taylan Bey'den, Kürşat Bey'den mutlaka fiyat alın. Gerçekten projeksiyon cihazları konusunda da fiyatta yardımcı oluyorlar. Özellikle iletişim için ekranda gördüğünüz telefon numaralarından arayıp Boyut Dijital'den bilgi alabilirsiniz.
Arkadaşlar perde gerçekten çok güzel gösteriyor. Yani kesinlikle ödediğiniz paranın karşılığını veriyor. Ve motorlu perde olması da çok iyi. Çünkü şöyle bir durum var. Bu konuda da bilgi vermek istiyorum. Tansiyon motorlu daha yüksek fiyatlı perdeler var. Şu anda bizim bu tercih ettiğimiz perde aslında tam fiyat performans perdesi diyebiliriz. Açıkçası perde olayı 500 liradan başlayıp 25-30 bin liralara kadar çıkabilen bir olay. Fakat potluk anlamında, kıvrım anlamında, kullanım açısından sıkıntı yaşamamak adına alabileceğimiz en güzel fiyat performans cihazlarından biri bu perde. Ayrıca başka bir konu daha var. Elle açılıp kapanan perdelerde zaman içinde potluk yaşayabiliyorsunuz. Fakat bu tarz motorlu perdelerde tamamen elden bağımsız olarak açıp kapama yaptığımız için bunun da sebebi şundan kaynaklı. Mesela perdeleri elle kapatıp açtığınız zaman bakın kapandı. Şimdi açıyorum. Açıkçası illa perdeyi 16'ya 9 bilmem kaça bilmem kaç formatında almanıza gerek yok. Tekrar bahsediyorum. Bu 200'e 200'lük bir perde. Fakat tam ihtiyacımız olan ölçüde açtığımız zaman bu perdeyi gerçekten keyifli bir şekilde bize hizmet vermekte. Şimdi bakın tam istediğim noktada perdemi durduruyorum. Şu anda çaprazdan çapraza 230 santim 90 inç ve inanılmaz görüntüler. Arkadaşlar destek almak adına bana Facebook'tan mesaj atabilirsiniz. Olgu Erhan yazarak. Ayrıca perde konusunda da bahsettiğim gibi Boyut Dijital'den, Taylan Bey'den yardım alabiliyoruz. Fiyat konusunda da Olgu Erhan'ın referansıyla geldim dediğiniz zaman gerçekten güzel fiyat veriyorlar. Yardımcı oluyorlar. Şeye dikkat edin. Ürünü Boyut Dijital'den temin edin. Yani Boyut Dijital'in hepsi burada.com'da, N11'de de mutlaka satışları var. Fakat bu tarz siteler dehşet derecede komisyon kesiyorlar Boyut Dijital'den. Böyle olunca da size indirim yapamıyor firma. Fakat bahsettiğim gibi Boyut Dijital'e direkt telefon açıp Taylan Bey ile iletişime geçerseniz size Olgu Erhan yardımıyla ulaştım dediğinizde gerçekten fiyat konusunda yardımcı olurlar.
Bildiğim kadarıyla web siteleri üzerinden taksitli satışları da mevcut kredi kartına. Özellikle de satış sonrası destek anlamında gerçekten müşteri memnuniyeti çok yüksek bir firma Boyut Dijital. Evet, perde incelememizin sonuna geldik. Perdemizi kapatalım ve videomuzu da sonlandıralım. Arkadaşlar, destek olmak adına kanala abone olursanız, eğer videoyu da beğendiyseniz beğen butonuna basarsanız gerçekten çok sevinirim. Bugün incelediğimiz perde Boyut Dijital'den satın aldığımız Gamma Screen'in yeni modeli, özel çelik motorlu 200'e 200'lük projeksiyon perdesi. Sorularınız varsa yorum olarak da yazabilirsiniz. Facebook adresinden de iletişim kurup Facebook Messenger'dan mesaj atabilirsiniz. Perde fiyatları ile ilgili daha uygun fiyat almak adına Boyut Dijital'den Taylan Bey'e ulaşabilirsiniz. Tekrar görüşmek üzere arkadaşlar.